Artık bu efekte ismini siz koyun ama ne diyeceğim bilmiyorum. Ben buna sanal yansıma diyorum. Valorant'taki çarpışık alemler Vandal diye bir skin var. Bunun benzer skin'i birçok silahta da var ama örnek olarak bunu göstereceğim. Bu silah efektini, bu yansıma efektini daha doğrusu nasıl Unreal Engine'da yapabiliriz? Bu videoda bunu göstereceğim. Şurada sizin için hemen bir hızlıca bir örnek hazırladım. Bakın silahımız burada, alıyoruz ve görüyorsunuz o Valorant'taki bu skin'i eğer kullandıysanız nasıl göründüğünü az çok biliyorsunuzdur. Bakınız silah hareketimize göre yansımanın nasıl değiştiğini ve ateş ettiğimiz zaman nasıl yansımaların tepki verdiğini görebiliyorsunuz. Bu videoda bunu yapacağız. İlginizi çekiyorsa hemen izlemeye devam edin. Öncelikle herhangi bir silah skinine ihtiyacınız var. Ben internetten şu Vandal skinini buldum ama şarjörünü bulamadım neyse. Hani paketin içinde şarjör yoktu. Neyse, önemli değil. Bu Vandal skin'i nasıl bulabilirsiniz onu göstereceğim size öncelikle. Sketchfab'de şöyle bir tane arkadaş var. Valorant'ın birçok skinini paylaşıyor ama uyarayım, ticari projelerde bunu kullanamazsınız. Neyse, bunu indirdiniz, getirdiniz, motorun içerisine attınız. Şimdi ihtiyacımız olan şey öncelikle bir silahın materyaline ihtiyacımız var. Tekstürleri halihazırda zaten geliyor. Onlara ihtiyacımız var ve bir tane de yansımada kullanacağımız tekstüre ihtiyacımız var. Bunu siz bir yerden buluverin çünkü ben de bir yerden buldum bunu. Bunu o silahın üzerindeki yansımada kullanacağız. Şimdi materyalimizi oluşturmaya hemen başlayalım. Öncelikle normal map'ini buraya atalım. Bu arada base color'ını şimdilik atmayalım. Ben onu size daha sonra videonun sonuna doğru tekrardan farklı bir efekt yapmak için göstereceğim. Şimdi normal map'imizi buraya aldık. Her zaman gibi yerine yerleştiriyoruz. Sonra bizim burada yansıma için kullanacağımız tekstürü de alıyoruz. Şimdi bunun yansıma gibi davranabilmesi için bir takım shader işlemleri yapmamız gerekiyor. Adım adım nasıl yapacağını göstereceğim hiç uzatmadan. Object Orientation diye bir node'umuz var. Öncelikle bunu koyuyoruz. Bu kısaca açıklamak gerekirse ne yapıyor? Objenin lokal olarak transform verilerini bize getiriyor. Sonra buradan Reflection vektörü alıyoruz. Reflection vektörü ise yansıma vektörü. Bunların üzerine çok detaylı durmuyorum. Onun için isterseniz ayrı bir video yapabilirim. Çünkü çok biraz teknik konular. Ben size direkt nasıl yapılacağını gösteriyorum. Şimdi buradan da transform vektörü seçiyoruz. Bu arkadaş ne işe yarıyor? Hemen kısaca bahsedirsem. Buradaki iki arkadaş dünya uzayına göre bize veri getiriyor. Bizim ihtiyacımız olan şey bu dünya uzayındaki verileri alıp obje uzayına çevirmemiz gerekiyor ki silahımız üzerinde doğru yansıma yapabilsin diye. Buradan World Space'ten hemen alıyorum bunu. Local Space'e çeviriyorum. Şimdi ben bu arkadaşı alıp buraya bağladığım zaman bakın bir hata veriyor. Diyor ki buradaki arkadaşlar float 3 değeri getiriyor ama ben diyor ki sadece 2 float değeri kabul edebiliyorum. Yani U ve V, ama buradakiler hem X hem Y hem de Z değeri getiriyor. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Bu 3 değeri 2'ye indirmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için hazır bir tane materyal fonksiyonu var zaten. Buraya long leg to UV yazdığım zaman hemen zaten geliyor. Bunu buraya bağlıyoruz. Sonra bunu buraya bağladığımız zaman bakın materyalinizin üzerinde gezdiğiniz zaman çok garip bir efektin olduğunu zaten görebilirsiniz. Hemen bunu kaydettiniz. Geldiniz buraya. Vandal skin'le zaten ben buradan uygulamıştım bunu. Hemen bakıyoruz, deniyoruz ki nasıl duruyor. Geldim buraya, silahımı aldım. Bakınız videoda gösterdiğim gibi durduğunu görebilirsiniz. Ateş ediyorum. Şöyle opsiyon olarak bir seçenek daha ekledim. İstiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Güzel de bir şey aslında. Şimdi bir tane lerp node ekledim buraya. A kısmına bizim ana base color'ımızı, B kısmına ise bizim yansımada kullanacağımız o texture'ı bağladım. Olayı şu. Bizim sadece eğer bu node'u kullanıp base color'a bağlarsak bizim mesh'imizin texture'undaki o ana hatları göremeyiz. Sadece yansımayı görürüz. Bu birazcık belki estetik açıdan birazcık kötü durabilir. O yüzden tekstürümüzün o yansıma üzerinde birazcık daha gözükmesini istiyorsak şöyle bir node kullanabiliriz. Buradaki alfa değerini eğer biz birazcık daha yukarı doğru çekersek yansıma daha ağırlıklı gözükür. Aşağı doğru çekersek alfa değerini atıyorum mesela 0.2, 0.3 daha tekstürümüz baskın gözükecektir. Ben bunu mesela 0.7 olarak bırakıyorum. Sonra gelip bir deneyelim bakalım nasıl duruyor. Buraya geldim. Bakın tekstürümüz birazcık daha, daha doğrusu base color'ımız birazcık daha belli oluyor. Ama birazcık fazla olmuş sanki. Ben bunu 0.9 olarak bıraksam mesela. Bakınız birazcık daha iyi duruyor. Ama aynı zamanda bizim o base color'ımızın hatları birazcık daha belli oluyor. Bu opsiyonel bir şeydir. Keyfinize göre kullanın ya da kullanmayın. Video bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.